Merakla beklediniz, çokça sordunuz. Yenilenen yüzüyle Kia Sportage şimdi sizlerle. Şentürk Otomotiv Kia satış danışmanınız Merve ben. Zıtlıkların birleşimi felsefesiyle tasarlanan Kia Sportage, yenilenmiş ön yüzü ve dinamik hatlarıyla güçlü bir tasarıma sahiptir. G T Line versiyonunda on dokuz inç jantlar ve özel koltuk döşemeleriyle Sportage, tasarımının gücünü zenginleştirmektedir. bir nokta altı litrelik benzinli motoruyla Sportage dört çarpı iki seçeneğinde yüz elli, dört çarpı dört seçeneğinde ise yüz seksen beygir güç sunuyor. Bu sayede performans odaklı, keyifli bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Gelişmiş güvenlik teknolojileriyle donatılan Sportage, ister şehir içinde ister uzun yolculuklarda her anı güvenle ve konforla yaşamanız için yanınızda. Geniş panoramik cam tavan, iç mekana doğal ışık ve ferahlık katarken on iki nokta üç inç Supervision gösterge bilgi ekranı ve multimedya eğlence sistemi tüm bilgileri her zaman elinizde tutmanızı sağlıyor. Siz de yenilenen Sportage hakkında detaylı bilgi almak isterseniz showroom'umuzu ziyaret edebilir veya bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sportage'ın benzersiz tasarımı ile gücü, güveni ve konforu siz de aynı anda yaşayın.